ESENYURT BELEDİYESİ SAĞLIK İŞLERİ MÜDÜRLÜĞÜ tarafından Esenyurt Kültür Merkezi'nde tüp bebek konulu seminer gerçekleştirildi. Gerçekleşen seminerde konuşmacı Profesör Doktor Serdar Koç, tüp bebek hakkında merak edilen soruları cevapladı. Seminere katılım sağlayan vatandaşlara çekiliş ile ücretsiz tüp bebek imkanı sunuldu.
Yaptım. En faydalı olanın soru cevap olduğuna inanıyorum. Direkt söz hakkı isteyip soru sorabilirsiniz. Aranızda soru sormakta çekinenler olabilir. Yazılı olarak bana yazıp bana verirsiniz. Ben burada bakar, ona göre sizi cevaplandırabilirim. Var mı merak ettikleriniz? Buyurun, sizden başlayalım.